Yok ki takımda.
Reyna aldı. Tamam takım iyi ya. Smoker yok. Smoker Jet olsa.
Aynen. Ben olurum smoker amına koyayım. Arkadaşlar selam. Bugün gümüşleri pardon. Bartu burayı siktir et. Arkadaşlar selam. Bugün demirleri dövmeye geldik.
Bir şey söyleyeceğim. Bronz mu daha güçlü, demir mi?
Burada iki tane.
Arkadaşlar bu videoya like atan, yorum atan ve kanalımıza abone olan kardeşlerimin de arasından bir kişiye 1250 ve Valorant point vermek istiyorum. Fakat şartları yerine getirmeniz önceliğimizdedir. Ağzıma. Çekilişe katılmak isteyenler yorumlar kısmına da hesaplarının nicklerini ve bir Instagram adreslerini bırakırsa çok sevinirim.
Biliyorum.
Lütfen çekilişe katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu maç ortalığı yakacağız.
Kanka sana can var. Can açsana.
Şifacı indi. Yerde kal.
Aç canı. Ya Sky.
Kanka orada ben öldüm öldüm sen dedin sonra öldüm ben.
3.
Beyler bir dakika sessiz, sakin.
Hayır ben Sky'ı diyorum. Sky can versene.
Bakmayın.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Vallahi delireceğim.
Sky sen plante kal plant.
Bir düşman kaldı.
O adam şey yapmıyor ya. Oha adam.
Helal.
Ne oldu?
O ne tuttu?
Yüzünüz düştü.
Bunlar var da çöp ya ne bronz.
Beyler bu arada YouTube kanalıma video çekiyorum, haberiniz olsun.
Buradan herkese selamlar tabii.
Kaliteli insan.
Adı ne YouTube'un?
Görüş kısıtlanıyor.
Duvarı kırıyorum beyler.
Adı ne YouTube kanalının?
Dur be kardeşim.
Bakın şimdi.
Adı ne YouTube kanalının?
Şifacı.
Dur be kardeşim.
Ama benim değil, ben aslında merak yok.
Kanal adım bu arkadaşlar. Ben Zula'dan geçtim Valorant'a daha yeni.
Tamam.
Ya Elvis'in soru.
Hay arabanın. 3 mid.
Can Reyna gel can.
Oğlum bana tecavüz ettiler midde.
O zaman ben de sana küçük bir troll yapayım mı bir de?
Hadi yap.
Yok mu bir kışkırtmam?
Yap. Sıkıntı yok.
Ama arka ekler misin?
O zaman dur duvar alayım.
Sen misin?
Duvar al.
Merak ettim. Bakacağım Alafan'ın kanalına. Yarın video atarsan şeyde şey.
Oğlum yarın gir kanala. Alafan Valorant yaz, abone ol, aç bildirimleri.
Dikkat edin.
Yarın sana bildirim gelince aç, zaten kendini göreceksin.
Bak hayır. Bak. Sesi benziyor da tam aynısı gibi değil bak.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Hatta sen Rock'la arkadaşlar.
Kimle?
Rock'la.
Ross, evet, Berkant.
En son oyuncu kanalı ne orada?
Ne anlamadım.
Girdim şu an. Girdim şu an da senin kanalına 230 abone.
Spike A'da düştü.
Bir dakika Rose'u ben tanıyorum. Berkant bana tanıyorum. Bu Spor'da oynuyordu.
Hemen.
Evet benim. O yan kanalım işte. Normalde ben Zula çekiyorum. Bu Valorant kanalım için olan video. Yeni kanal açtım.
Taşıyıcımız düştü.
Abi yalan taraf.
Hocam eskiden bir Berkant şey vardı.
Bir düşman kaldı.
Rekat rank kasma şeyinde sen var mıydın Zula?
Aynı yok.
Vardım oğlum. Berkant'la bir aynı takımda oynadık biz zaten. <laughs> İnanmıyorlar bana ha. Side'e dikkat etsene. Beni side tarafından vurdu.
Bizim de Zula'da bir klan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi
Yandan
Bizim de Zula'da.
aynısı biliyor musun?
Bizim de Zula'da bir klan vardı ya. Şu an hala var da 114 galiba. Aynen. Bu ne oğlum adam sana taşak geçiyor.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> Helal helal.
Al işte troll sana. Al işte.
<laughs> Bak bu kanalımın ilk içerik videosunda siz denk geldiniz.
kanal var ama Frag Movie var. Radiant Frag Movie.
Bu arada Berkant'ı hiç tanımıyordum. Alafan'dan tanıdım.
Ya Berkant yavşağı, duy bunları.
Evet Berkant'la Zula kanalı.
Bu hesap demir.
Abi bir tek inanasım gelmedi ama hadi neyse.
Oğlum niye inanmıyorsun? Yaz Instagram'dan cevap vereyim sana. Nereye diyorsunuz?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ulan ya hala şokum şu an.
Niye oğlum, niye şoksun?
Abi e-sporcuya denk geldik yani.
Yo ya.
Olur öyle ya. Valla
Berkant abi severim.
Ama bir elini falan olmasın da senden.
şans yani.
Berkant abi hoş abidir ya, severim.
Berkant abiniz güzel çar. Berkant abinizi bir siksen.
Dolduruyorum.
Midde biri yok. Bir de var.
Bence main.
Bir düşman kaldı. İş kafada bitiyor.
Nerede?
Öyle.
Adam yok hala.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Kardeşim bu jet bıçakları online.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Sizin ranklar ne arkadaşlar?
Allah.
Benim derecesi.
A'da
O hangi ya aga be?
Eğlence bitti. Biri gitti.
Jet'in bombası yok.
Jet bomba atıyor, jetin bombası yok kardeşim benim ya.
Dikkat dikkat.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oba.
Altı vurman yok mu peki bu?
Ama iki canlı alınmaz bence. Seyirci sana bir can atsaydı.
Adam altı vurdu lan orada.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
<gasps> Neymiş ya kardeşim bu? Heal bas bana.
Ya
Allah ümmet. Heal'la heal Sky.
oğlum iki
Can al can. Süper can. Yeter mi?
İyileştir ekibim.
Gözlerini kapatalım.
Ah. Can isteyen gelsin. Dolduruyorum. Düşman görüldü. Görüş bakın şimdi.
arkada arkada arkada.
Yük kalmadı ki. 3. Bir düşman kaldı.
Abi kurtayım.
Bu vuruşları göremiyorsunuz ama yarınki videoda göreceksiniz arkadaşlar. Kesin izleyin bak. One tap'ler, man tap'ler havalarda uçuşuyor.
Sesi paylaşacağım mı?
Evet. Ya 4'te ya da 5'te paylaşacağım ama yüksek ihtimal 4 olacak.
Hey ses ses.
Dikkat edin.
Hı? Siz abone olup bildirimleri açın. Oradan zaten takip edersiniz unutsanız da.
Spike bende. Eğil.
Oğlum bunlara niye one tap atamıyorum? Çok hızlı çıkıyorlar.
Kardeş, dudağında bir şey kalmış ha?
Bu adam düştü öldü oğlum.
Düşman yerde. Spike taşıyıcımız
Aga be
Bir düşman kaldı.
öldürüldü.
Bu ne ya?
71 Q.
Spike A'da düştü.
Nerede bu? Nerede? Burada mı?
Yok yok.
Al işte seni küçük sıçağın.
Nasıl bir şey ya? Ben de istiyorum ya.
Hemen
Sonra hepsi
Öyle ama.
hemen şöyle YouTube kanalımızın reklamını yapalım ki abone gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel vuruşlar adına sizler de abone olursanız.
Phoenix.
31'e 3 gidiyor. Sıcımızı. Mışımızı sıcı.
Tıklayamıyoruz. Nasıl lan?
Oh fuck man.
Spike B'de düştü.
Hadi Jet.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
O nasıl bir şey?
İyi ki ölmedim ya.
35 kill.
Son sayı.
Çaldıralım şu son düdüğü. <gasps> Kafayı yiyeceğim ya. Son düdüğü ne? Beyler bir şey söyleyeceğim. Gelin bir challenge yapalım. Geçin base'e 5'ini de ben vurmaya çalışalım. Son round. Sky sen benle gel, beni heal'larsın sadece. Gel benle Sky. Adamları vurmayın. 5'ini de ben vurmaya çalışayım. Son round.
Tam kafadan. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Hayır, uzaklaştın alanından.
Onunu sikeyim.
Alanından uzaklaş.
Sal sal. Dur bakayım, dur, sal sal.
AFK'ymış AFK.
<laughs> O neymiş oğlum?
Canla geliyorum şimdi. Tamam, canımı verdim sana.
Savunucular kazandı.
Yarın bakacağım videoya.
Düştü.
İkinci veya yoksa.
Elinize sağlık arkadaşlar. <laughs> Oğlum harbiden o neymiş? Zık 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 zık. Aynen öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. 29 puan aldık. Demir rankını harbiden taşıdık yani. Güzel bir maçtı. 40 vurdum. <laughs> Zevk aldıysanız like atıp abone olarak destek olabilirsiniz. Yorum atarsanız çok mutlu olurum. Çekilişe kesinlikle katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. See you later.